Bu kez ise vektör moment dengede basit makineler işleyeceğiz. Kuvvetten kazanç sağlamak amacıyla iş kolaylığı yaratan basit makineler günümüz koşullarında da kullanılmaktadır. Basit makinelerde işten yani enerjiden kazanç olmaz. Kuvvetten kazanç olur. Aynı oranda yoldan ziyan edilir. Ve W eşittir F çarpı X daima sabittir. Dolayısıyla F azalırsa X'in arttığını sabit kalması için göreceğiz. Kaldıraçlar. Destek ortada kaldıraç işleyeceğiz. Destek ortada sol tarafa bir taş veya bir yük konuyor. Diğer taraftan da bir kuvvetle orantılanmaya çalışıyor. Daha önceden işlediğimiz konulardan O noktasına göre moment alırsak sistem dengede ve P çarpı A eşittir F çarpı B'dir. Burada P büyük A ise doğal olarak P büyüktür F olacaktır. B büyük A ise P büyük F olacaktır. Dolayısıyla kuvvetten kazanç sağlanır, yoldan ziyan edilir. B. Yük ortada kaldıraç. Örnek vermek gerekirse kayık veya el arabası. O noktasından bir destek kondu. Ortada bir yük var ve F kuvvetiyle orantılanmaya, dengede kaldırmasına çalışıyoruz. P kuvveti aşağıya doğru ağırlık veriyor. P çarpı A yine O noktasına göre moment aldık. F çarpı B'dir. Dolayısıyla B büyük A ise P büyük F olur. Dolayısıyla kuvvetten kazanç sağlanır. Kuvvet ortada kaldıraçlarda, cımbız, maşa gibi kaldıraçlarda F ile kuvveti ortadan yukarıya doğru ittiririz. Dolayısıyla aşağıya doğru bir ağırlık orantılanmış, dengede kalmış olur sistem ve dolayısıyla P çarpı A eşittir F çarpı B'dir. A'nın büyük olma koşulunu incelersek F'in P'den büyük olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla kuvvetten zarar, yoldan kazanç sağlanır. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus vardır. Diyelim ki yatayla alfa derecelik açı yapacak şekilde bir sistem söz konusu. Bu noktada P aşağıya doğru tam ortada. Özdeş ve türdeş bir çubuktan bahsediyoruz. F kuvveti de yukarıya doğru dengelemeye çalışıyor. Bu sistem bu şekilde dengede kalmaya çalışıyor dersek O noktasına göre moment alalım. Hiç bu kuvvetlerin yatay veya düşey bileşenlerini ayarlamamıza, almamıza gerek yoktur. Direkt P çarpı 1. Evet, bu konu buraya kadar anlatılabiliyor. Bu sitede konunun devamını görmek için www.gokaycelik.com sitesini ziyaret ediniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.